Merhaba, ben Ahmet Akın. İngilizce öğretmeniyim. Kendime ait bir dil kursum var ama bir yandan da klasik otomobilci yönüm var. Onun için bugün buradaki etkinliğe katılıyorum.
Hangi araçla
W111 kasa diye bilinen 280 SE Mercedes'le geldim. Türkiye'de hatta dünyada sayılı Mercedes'lerden bir tanesidir. Üretim yılında sadece 7200 adet üretilmiş olup şu andaki kondisyonu 10 üzerinden 10 diyebiliriz.
Kaç model araba?
1970 model.
70 model. Daha önceki sahibi de herhalde tanıdık biriydi.
2800 motor. Evet, Cem Yılmaz beyefendi, Türkiye'deki ünlü komedyen Cem Yılmaz'ın aracıymış. Ondan sonra da bize geçti. Daha önce de Göksel Gümüşdağ, ondan önce de bir iş adamının aracıymış.
Bugün burada 24 Ekim dolayısıyla ne hissediyorsunuz bu korteje katılmakta?
Valla çok güzel. Niye bu kadar Türk bayrağı, bu kadar bugünü coşkuyla yaşayan insan arasında olmak, klasik otomobil severler yani zevk sahibi insanlar arasında olmaktan gurur duyuyorum gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir fotoğrafınızı alacağım.